Hoş bulduk Serhat.
Arkadaşlar bugün sizlerle Doodieman Voodoo oynuyoruz. Ee, bir dakika lan, kamerayı şöyle yapmam gerekecek.
Hoş bulduk Serhat.
He tamam. Doodieman Voodoo ne arkadaşlar? Adam sıçıyor her tarafı. Botlarını tanıtıyor. Ee, bu oyunu arkadaşlar GoodGaming Baran'dan gördüm. Açıklama kısmında e, bulabilirsiniz arkadaşlar bu oyunun linkini. Öbürkü bölümde bu e, aynı siteden ama başka bir tane oyun serimiz gelecek. Öğretmeni dövüyor. Bayağı bir eğlenceli oyunlar. Bu arada arkadaşlar Agario'ya başlayacağım. Batuhan artık Agario'ya çekeceğim değil mi kanka?
Aynen kardeşim.
Bak şimdi e, bu oyun ne işe yarıyor? Her tarafa sıçıyor adam arkadaşlar bildiğin.
Aynen kardeşim.
Burada bir numara bir numaradan on bir numaraya kadar var arkadaşlar.
Sero ben yemek yemeye gidiyorum.
Tamam kanka.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar e, birinci numarayı tanıtayım.
Sero ben yemek yemeye gidiyorum.
Bir dakika tıklayamadım.
Hadi. Kan test etti.
Birinci numara sıradan arkadaşlar. Bok fırlatıyor. İkinci numaraya bakalım. Bu sefer yüzüne bok fırlatıyor. Üçüncü numarada tam şeyini. Dördüncü numara. Oha, o senden nasıl çıktı lan? Şimdi beşinci numarayı tanıtalım arkadaşlar. Oha, büyük şey geliyor arkadaşlar. Oha ama. Adam götünü şeyle uçtu lan. Kaçıncı numaradaydık lan biz? Altıda. Ya iğrenç. Yedinci. Ya iğrenç, kusacağım vallahi kusacağım ya. Sekize bakalım. Götüne boru bağlamış, çok akıllı. Götündeki boruyu fırlatıyor. Ben bu kadar akıllı birisini görmedim. Ha bu aynısı. Bir dokuzuncu numaraya bakalım. Abi bunu biliyorum. İğrenç. Allah belanı versin senin. Onuncu numaraya bakayım. Allah belanı versin. Onuncu numara mıydı? Aynen. On birinci numaraya bakayım. Aha bu sefer büyük bir şey geliyor kesin. Aha. Aa combo yapıyor burada biliyorum. Sıçtık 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 kaç. Bu adam burada combo yapıyor biliyorum ben bunu. Ay iğrenç, bakamayacağım lan. İğrenç, Allah belanı versin seni gibi oyun. Komboyu bu adamın ağzına sıçıyor burada. Abi iğrenç. Ay iğrenç, Allah belanı versin seni. Ay bu ne lan? Lan kusacağım. Lan.
Lan yeter, adamın ağzına sıçtın yeter ya. Oha, bir de osuruyor. Bu adamda arkadaşlar o bok hastalığı var, adım gibi eminim. Uçuyor lan, şuna bak. Allah bile o kasları da bo bok kaslarıyla yapmıştır.
Kendi bakalım ya.
Yeniden başla diyor. Buradan yeniden başlıyor herhalde. Aynen yeniden başlıyor. Bir de oynayalım mı? Oha! Abi şansa bak, iğrenç bir oyun bu ya. Kusacağım. Arkadaşlar yemek yiyen bir arkadaş varsa bu videoyu direkt kapatsın. Çok malca. on birinci numarayı tekrardan bakayım, sonra kapatacağım. Burada combo yapıyor. Tamam, bunu da izleyelim sonra bitsin artık video. Ağzına sıçıyor.
Serhat.
Tövbe tövbe. O ne lan öyle? Abi çüş, ben de dayanamayacağım yalnız. Abi ben şoktayım. Abi de bağırıyor. İbneye bak ya. Oha. Aa yine başladı. Yine başladı böyle. Tamam. Yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Öbürkü videomuzda bu siteden oynanan öbürkü oy- bu arada bok sıçratma sesi geldi, özür dilerim, ben yapmadım onu. İçine geçtim al. Ee, öbürkü videomuzda aynı siteden ikinci oyunumuz gelecek. Bu siteyi çok beğendim arkadaşlar. Neyse ben kanalımız e, bir videomuzun daha sonra kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler arkadaşlar.